Açarlar. Aşağıdakileri açtıkça dışarıdan içeriye atarsın. Böyle olmalı. Yoksa patlar. Hazmede ede ede genişleyeceksin. Eğer Ermeniler sizin gibi sathi ve kısa düşünseydiler, nihayette korkak ve sefil olacaklardı. Onların sefil olmamaları, cesur olmalarının sebebi fikri milliyet ondan kaynaklanıyor. Hakikaten sizin harikulade şecaat istidadınız vardır. Zira bir menfaat veya cüzi bir haysiyet, bak insanı aktif eden şey, bir menfaat veya cüzi bir haysiyet veya itibari bir şeref için falan aşiret kahramandır, Hasan abi büyüktür, çok şeyleri biliyor, abi, abi traktör şamını basar gibi böyle insanı aktif eden şeylerden bahsediyor. Sufli şeyler. Neymiş o? Menfaat, cüzi bir haysiyet, cüzi bir haysiyet veya itibari bir şeref veya filan yiğittir sözlerini işitmek gibi küçük emarelere hayatını istifaf eden, yani bu kadar bu kadar şeyler için hayatını feda eden, hafife alan veya ağasının namusunu istizam için kendini feda eden kimseler veya falan aşiretin ağası canını veriyor, yeter ki ağamın ismi aziz olsun. Aşiretlerde böyleydi. Feda eden kimseler eğer uyansalar, hazinelere değer olan İslamiyet milliyetine uyansalar, tamam. Hazinelere değer İslamiyet milliyetine, yani 300 milyon İslam'ın uhuvvetlerini ve manevi yardımlarını kazandıran İslamiyet milliyetine binler ruhu da olsa acaba istifaf hayat etmezler mi? Yani acaba bunlar uyansa 300 milyon İslam'ın uhuvvetini, benim uhuvvetim 300 milyon Müslümanın uhuvveti gibidir. Ya ben görmüyorum. Sana ne? Senin işin şu. Müslümanı Allah için sevmek. Allah için büyük küçük yok. Hani 1,5 milyar şimdi, o zaman 300 milyar. 1,5 milyara ben elimi uzatıyorum. Tokalaşıyorum. Öyle göreceksin. Şimdi adam bizden değil de elini uzatmıyor ya. Selam vermiyor. Niyeymiş? Gel buraya bak. Gel arkadaş. Kardeşim İslamiyet'imden şüphe var mı? Yok. Niye selam vermiyorsun lan? Ne pintilik bu ya? Ne bu suratındaki şey? Ne bu hal arkadaş?
Yani İslamiyet'i bilmiyoruz ki. Şeriatı bilmiyoruz. Zübeyir abi rüyada işte artık söyleyeyim. Zübeyir abiydi. Bir akşam rüyada ders yapıyor. Ben de dersteyim. Birisi soru sordu Zübeyir abiye. Rüya bu. Abi dedi, kitap okuyoruz, Kur'an okuyoruz ama sıkıntımız gene gitmiyor dedi. Bana bakarak anlatıyor. Bir, benim dediğimi tekrar ediyor, ek yapacak şimdi. Bilmiyordum orayı, dedim ya size. Her gün namazı vaktinde kılın ve akabinde tesbihat yapın. Kur'an'ı okuyun. Hizbul Kur'an. Haftada bir gün en az derse gidin. 5-10 dakika Risale okuyun. Ben bunu derdim, hatırlıyor musunuz? Bir de internet, televizyonlar uzak durun. Zübeyir abi eklemiş bir şeyi. Şeriatı bilme adına her bir nurcu fıkıhı bilmeli, ilmihal okumalı. Helal haramı bilmesi lazım. Tuvalet adabını bilmiyor. Bunun içinde fıkıh, Kur'an okumayı bilmiyor. Bilmeyen varsa yeni arkadaş, eskiler mümkün değil de. Kur'an'ı bilecek. Tuvalet adabını, namazı bozan, bozmayan, namazın farzlarını, vaciplerini bilmesi lazım. Tahariye dairdir. Tamam. Bunu bilmesi lazım. Eğer uyansalar hazineleri değeri olan İslamiyet milliyetine, yani 300 milyon İslam'ın uhuvvetlerini, ben birisiyle tokalaşırken, Süleymancı kardeşimle tarikatçıyla tokalaşırken 300 milyon, 1,5 milyarın temsilcisi diye bakacağım. Ve manevi yardımlarını kazandıran İslamiyet milliyetine binler ruhu da olsa acaba istifa hayat etmezler mi? Yani ben onun hayatında İslamiyet görsem, kalbindeki imanı, kafasındaki itikadı anlasam, ben kafada itikat var, kalpte iman var, hayatında İslam var. Kusurlarıyla beraber. Ben bunları görebilsem acaba elimi uzatmaz mıyım? Yüz çevirir miyim? Yahudi bak yapmış da, Yahudi bir futbol şey var. Yürüyüşçü, yürüyüş, koşu, atletizm. Diyor ki kendisi, bizde bir Yahudinin bir meziyeti varsa benim demez. Yahudilikte kullanır ve bütün Yahudi Coca-Cola'sı olsun. Bak Coca-Cola bomba verdi mesela Filistin diye. Medyası onu aziz ederler çünkü o da Hristiyanlığa, Yahudi'ye hizmet ediyor.
Şimdi peki bir bakıyorsun bir Nurcu veya bir Süleymancı, bir tarikatçı bir Allah'ın ikramı bir keşif yaptı. Yani İslamiyet'te bir mana keşfetti. Ne bileyim bir şey ortaya koydu. Onu kapatmak için onun beşeriyetini nazara veriyoruz. Diyoruz ki tamam da Yasin işte böyle yiyor, bu kazağı giyiyor. İnsanda üç tane şahsiyet var ya. Birincisi beşeriyeti, ikincisi ubudiyeti, üçüncüsü vazifesi, vazifedarlığı. Vazifedarlığını kapatmak için şimdi kullanılan silah bu. Beşeriyetini çıkartıyorlar. O şöyledir, o falan yerlidir. Falancalardandır. Burnunu çekiyor. Çiçek şey yapıyor. Kalem alıyor. Ne bileyim ya, ne hatırına geliyorsa. Oturuyor falan. Yani beşeriyet var ya, beşeriyet eksikliklerini. Onu öne getirip o şeyi kapatmaya gayret ediyor. Yahudi ise o koşucuyu da İslamiyet'e aktif ediyor. Hristiyanlığa, Yahudiliğe. Yani bunlar azınlık ama siz genç olduğunuz için bu donanımlarınız da olacak. Yani onun için bu dersi yapıyorum. Bu donanımlarımız olması lazım. Aktif etmemiz lazım. Onun için anlatıyorum. Elbette hayatını 10 paraya satan 10 liraya 10 liraya binler şevkle satar. Yani bir cemaat için hayatını veren din için vermez mi? O zaman hayatımızın hedefi İslam'dır. Oraya varmak için kullandığımız yöntem cemaattır. Hangi cemaatte olursa olsun. Böyle göreceksin. Maalesef güzel şeylerimiz gayrimüslimler eline geçtiği gibi güzel olan ahlaklarımıza da yine gayrimüslimler çalmışlar. İşte Osmanlı burayı fethettiği zaman onlara bu imkanı veriyordu. Gelin konferansınızı verin. Şapan yapın. Şimdi bak kilisenin altına gel konferansını yap. Para da almıyorum diyor. Müslüman da kokluyor seni. Bizden değilsin. Hiçbir önemin yok. Kimdenim ben? Gavur diyor ki bizden değilsin. Sen de diyorsun bizden değilsin. O zaman kimden bu? Ama ne yapmış? Maalesef güzel şeylerimiz gayrimüslimler eline geçtiği gibi güzel olan ahlaklarımıza da yine gayrimüslimler çalmışlar. Güya bir kısım içtimai ahlak aliyemiz yanımızda revaç bulmadığından bize darılıp onlara gitmiş. İslam görüyor musun? Bir kısım adetlerimiz, güzel sözlerimiz, güzel davranışlarımız, güzel ahlakımız, huyumuz bizde yer bulamamış. Bizde yer bulamayınca darılmış, gitmiş onlara.
Ve onların bir kısım rezaili kendileri içinde çok revaç bulmadığından cehaletimizin pazarına getirilmiş. Ya, cehaletimizin pazarına getirilmiş. Hem büyük bir tecrübeyle görmüyor musunuz ki Terakkiyat-ı Haziran'ın usul esası belki dini hakkın muktezası olan ben ölürsem devletim, milletim ve ahbaplarım sağdırlar gibi kelime-i beyza ve hasleti hamrayı gayrimüslimler çalmışlar. Çünkü onların bir fedaisi der, ben ölürsem milletim sağ olsun, içinde bir hayatı maneviyem vardır. Ve bütün sefaatin ve şahsiyetin esası olan ben öldükten sonra dünya ne olursa olsun, istersen tufan olsun veyahut ve in muttu atşen fela nezelel katru olan kelime-i hamka, yani eğer susuzluktan ölürsem artık yağmur damlası düşmesin olan kelime-i hamka ve seceyi avra himmetimizin elini tutmuş rehberlik ediyor. İşte en iyi haslet ki dinimizin muktezasıdır. Nedir? Biz ruhumuzla, canımızla, vicdanımızla, fikrimizle ve bütün kuvvetimizle demeliyiz ki biz ölsek milletimiz olan İslamiyet haydır, ilel ebed bakidir. Milletim sağ olsun, sevab-ı uhrevi bana kafidir. Milletin hayatındaki hayat-ı maneviyem beni yaşattırır. Alemi ulvide beni mütelezziz eder. Vel mevtu yevmu nervu zina deyip nurun ve hamiyetin nurlu rehberlerini kendimize